Kurtlar büyük zarar veriyor. Aslında bu zararı önemli ölçüde azaltacak bir kahraman var. Bu kahramanın vatanı Türkiye. Yetiştiği bölge Sivas'ın Kangal ilçesi. Gördüklerimiz safkan kangal köpeği mi oluyor?
Safkan desek de demesek de Kangal'da halihazır bulunan en cesur, yiğit, sürüye iyi bakım yapan cinsten köpekler. Değişikliğe uğramış. Safkan kangal köpeklerinin arka pençelere göre büyük. Göğüs yapısı arka kalçalara göre geniş, ön arkaya göre yüksek, kulakların uçlarında siyah, gözlerden aşağı burun ağız yapısı siyah. Daha çok başarılı oluyorlar. Biz kendi şahsi tecrübelerimize göre yapıyoruz. Eğitilmiyor. İnsanlara saldırmak üzereyken onları azarlıyoruz, yani kızıyoruz.
Oluyor.
Gündüzleri uysal, geceleri saldırgan oluyorlar.
Şu anda biz yabancı olduğumuz halde bize bir tepki göstermediler.
Onun size tepki göstermemelerinin en büyük nedeni ben sizin yanınızda birlikte geldiğim içindi. Çünkü biraz arabaları da değişik görünce biraz titizlik gösterebilirlerdi. Bizim köyümüz tereli tepeli, kurdun barınmaya elverişli bir yerdir. Köpekleri 3 gün içeriye hapsetsek, bağlasak bazı nedenlerle çevre köylere gitmesinler. Kızgınlık gösteren dişi köpekleri görürse gider günlerce gelmezler. 3 gün bağlasak her gün sürüye kurt gelir. Her geldiğinde de ya çoban farkına varmazsa birkaç tane parçalar, ya birini ya da tesadüfen çoban görür kovalar.
Bir kangal köpeği ne kadar büyüklükteki sürüyü koruyabiliyor?
Zaten sürülerin en büyüğü 500 adettir. Fakat sürünün yanında köpekler eşli olursa daha faydalı olur. Eşli köpek, bakımlı köpek, bir çift köpek en fazla 500 koyun zaten sürü halinde olur. Sürü gittiği zaman sürüden en az 50-100 metre ileri bir dolanır gelirler. Gözcü gibi bakarlar. O tür
Yani çobansız olarak alır götürürler mi?
çobansız olarak bizim köpekler yanında ayrılmaz, kimseyi de yaklaştırmaz. He. Biz hiç denemedik. Sadece biz gel manasında geh diye çağırırız.
Evet.
Hadi koyuna. Koyuna gitmesini istediğimiz zaman haliyle çekilir gider. 2 yıl önce bu öldürdükleri kurdun derisi, postu. Köpek derisinden kaçar. Öldürdükten sonra karın boşluğundan biraz daha ileri, biraz daha ileri sıkarak, iteleyerek ciğerlerini ezer. Kemiklerini kırar. Daha sonra kulağıyla nefesinden dinler. Nefes var mı? Tam ölmüş mü?
Kulaklarını niye kesiyorsunuz?
Başka köpeklerle, hayvanlarla mücadele ederken başkalarına karşı hedefi küçültmek, bir de kolay işitmesi için. Çiftleşmesi ekseri aynı cinste olur. Fakat bazen bunları Alman ırkı kurt köpekleriyle falan Av köpeği tazı deriz biz. Onlarla birleştirip alanlar da oluyor süratli koşmalar için.
Bunlar yanında olduğu müddetçe kurt dediğimiz bir canavar kesinlikle koyunlarımıza yaklaşamazlar. 3 yaşında, evet 3 yaşında.
İsmi nedir?
İsmi ben çocuklar Minnoş diyor ama ben genellikle Minnoş'u buna şey etmiyorum.
<laughs> Cüssesiyle biraz <laughs> orantılı olur.
Çünkü ya, cüssesi büyük olduğu için
Burnunda kan izleri var.
inek ölmüştü. Üleşten yerken komşuların köpeklerinden gitmiş, boğuşmuşlar. Bu onları yaralamış. Onlar da bunu herhalde biraz yaralamış ki burnunda yarası var. Döşte falan kan falan var.
Köyünüzde başka köpek yok mu?
Var, başka köpeklerimiz de var.
Onlar nasıl geçiniyorlar?
Onlarla geçimleri çok kötü. Gel. Gel bakalım. Gel aşağı in lan. Gel.
Sinirlendi herhalde.
Herhalde sinirlendi.
Kaç günlük yavrular?
50 günlük.
Daha önce de yavruladı mı?
Bu ikinci yavrusu.
İlkinde kaç tane vardı?
İlkinde 8 taneydi.
Şu anda yavruların kaçı erkek, kaçı dişi?
6 tane. Üçü dişi, üçü erkek.
Anne yavrularına düşkün müdür?
Tabii. Yabancı kimseye koymaz. Yavruları kıskanır.
Ne zamana kadar bu düşkünlüğü devam ediyor?
Hiçbir zaman kaybetmez. Kangal köpeğinin en büyük özelliklerinden biri de dağdaki çakal ve kurtları boğması. Bir tane kurt bir sürüyü bir günde parçalayabilir kangal köpeği olmasa.
Buraya gelip köpek alanlar ne amaçla kullanıyorlar bunu?
Evet. Valla bizim duyduğumuza göre kimi köşküne götürüyormuş, kimi villasına götürüyormuş.
Neden veriyorsunuz?
Hatır için veriyoruz.
Yavrular kaç günlük?
Bir aylık. Bir aylık.
Babası?
Babası 6 yıllık.
Annesi?
Annesi 1 yaşında. 45 günde gözleri açılıyor. İşte diyelim 2 ayda veya şu kadar olurlar.
Evet. Şu anda neyle besleniyorlar?
Anne sütüyle, kendi annesinin sütüyle besleniyorlar.
Ne kadar zaman sonra yemek veriyorsunuz?
2 ay sonra yemek verir. 5 ay olduktan sonra bunlar eğitimi başlanır. 5 ayın içinde biz ekseriyette koyuna göndeririz. İşte kapı bekçiliği yapar. Şunu çekin şunu. Şunu yavrusunu götürüyor.
Evet, tamam. Anne yavruya düşkün mü oluyor yavrusuna?
Bu bizim buranın köpekleri, kangal köpeği çok cins olur. Annesi yavruya çok düşkün olur. Bırakmaz, yanına da yabancı kimseyi sokmaz, parçalar. Bu yavruyu da kendisi de kurda gitti. Köpek, dişi köpek kurda gittiğinde böyle yaralandı. Dişi çok kaçar erkekten, erkekte parçalar kurdu yetiştiği zaman.
Evet. Sizinkiler iyi cins mi?
Kangal'ın en iyi cins köpekleri bunlar deriz biz.
O geldi yine almaya.
Evet ve yine annesi geldi götürüyor.
Gelir böyle bırakmaz. Şu anda ben yanında olduğum için saldırmıyor. Yanımda olmasam burada kim olursa olsun saldırır dişi köpek.
Bunların sağlık kontrollerini yaptırıyor musunuz?
Evet, yaptırıyoruz.
Neler yaptırıyorsunuz?
İğnesini vurduruyoruz. Kuduz iğnesini. Aşıları var. Aşılarını yaptırıyoruz. Yavruların hastalanıyor. Onların burada aşısı bulunmuyor. Ankara'da bulunuyormuş. Eğer bunlar da gelirse bizim için çok iyi olur. Yavruyken hastalığa yakalanıyor. Bunun ne hastalık olduğunu ben de bilmiyorum.
Peki bu konuda bilgi alacağınız kaynak var mı?
Senelerden beri bu köpekleri yetiştiriyoruz. Yani biz bunların iyice bilgisini almış bulunuyoruz. Herhangi bir şey yoktur şimdilik. Köpeklerin gittikçe azalması oluyor kangal köpeğinin. Başka iklimlerde de yaşamıyor, sıcak iklimlerde. Soğuk iklimlerde olacak devamlı. Anneler olmadığı için bari. Annesi götürür bunları tek tek. Kurda gittiğinde kurt ayağından parçalamış, erkekler de yoktu. Tek kaldığı için kurdu yıkamamış.
Yurt dışından talep edildiğini duyduk.
Geliyorlar efendim 979'da Amerika'dan, daha yanılmıyorsam David Nilsson diye bir vatandaş geldi. Köpekler hakkında İngilizlerle buraya geldi.
Buraya mı geldi?
İngilizlere bazı anlaşamadıkları durumlar olmuş. Bir tane hediye ettik. Bazı araştırmalarda bulunmuş köpeklerin tarihçesi hakkında. Asıl amaçları ne olduğu, nereden geldiği, cinslerin hala eski özelliklerini taşıyıp taşımadığını araştırmış adam. Evet, broşür yolladı. Hatta orada çiftlik kurmuş, üretiyormuş.
Daha önce İtalyanlardan bir heyet gelmişti. Onlar bizim bu çevreye de uğramışlardı. Kangal'ın diğer köylerine de.
Geldikleri zaman ne tür bir inceleme yaptılar?
Köpeklerin çeşitli pozisyonda resimlerini çektiler. Köpekler hakkında çevreden bilgi almaya çalıştılar. Köpeklerin tarihçesi hakkında ileri sürülen varsayımları tartıştılar bilen kişilerle. Köpek sahiplerinde köpeklerin bakımı, yetiştirilmesi, üremesi hakkında bilgi aldılar.
Bizim kendi malımız niye gitsin Amerika'ya da kendi koyunlarımızı kollasın. Ama başka vilayetlerde bunlar. Mesela İstanbul'da sıcak iklimde pek yaşamıyormuş. Buna karşı yaşatacak şekilde biraz tedbirler alsınlar, gitsinler onların da koyunlarını kollasın. Alıştırılsın. Hayvanı götürüyorlar, orada bu yaşayamıyor. Ölüyor. Bu başta günah oluyor bir. İkincisi, götüren adam herhangi bir koruma için götürmüyor. Özel zevk için. Ya özel zevk için götürüyorsan yazık değil mi bu köpeğe? Niye götürüyorsun ki? Burada 500-300 neyse vatandaşın koyununu kolluyor bu.
Eğer koruyacaksan başka bir köpek götür. Buradan alıp bunu götürmek, evinde beslemek kesinlikle cinayette cinayet.
İlçemize yurt dışından, çeşitli Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan, İtalya'dan gelen yabancı araştırıcı diyeceğim ben bunlara daha çok bu şekilde ifade edeceğim. Çünkü bizlerden çok daha fazla ilgililer. Bunların ifadesinden biz topladığımız bilgilerle kangal köpeğini tanıyoruz. Bu konuda hiçbir kitap mevcut değildir kangal köpeği hakkında. Adele olarak diğer hayvanlardan, diğer köpeklerden çok daha fazla güçlü adeleye sahiptir. Şöyle ki hız olarak biz kendimiz denedik. 50 kilometre civarında bir süratle koşmaktadır hayvan. Eğitim olarak 200 civarında, 150 de olabilir, 250 de olabilir. Kelimeyi hayvan anlayabilmektedir. Eğitimde bilinçli bir kişi tarafından yapıldığı takdirde çok kolay eğitime yatkın. Zaman zaman gelip mahdut miktarlarda kangal köpeği götürmektedirler. Ancak kangal köpeği belirli iklimlerde yaşamaz. Yani kangal iklimine yakın olan iklimlerde yaşar. Sert, soğuk, kışın hüküm sürdüğü bölgelerde yaşamaktadır. Bu sıcak iklimlere götürülen kangal köpeğinin daha sonra dejenere olduğu ve ırk özelliklerini kaybettiklerini duymaktayız, görmekteyiz.
Bu bölgede yetişen kangal köpeği zaman içerisinde kendi ırkının özelliklerinin bir kısmını kaybetmiştir. Bu da bilimsel bir şekilde bu köpeğin üretilmemesinden kaynaklanmaktadır. İlkel yöntemlerle halkımız kendi ihtiyacı için evinde bu köpeği yetiştirmektedir. Ancak ilçemize 40 kilometre uzaklıkta Ulaş Devlet Üretme Çiftliği'nde ve son zamanda bu ırkın ıslahı için bir takım çalışmalar yapılmaktadır. Yaygınlaşması için vatandaşın eğitip kullanmasından ziyade belirli yerlerde devlet yardımıyla bunun gerçekleşmesinde yarar var ki bu da düşünülüyor. Dışarıya çıkarılmaması için bu köpeğin gerekli tedbirleri almaya çalışıyoruz.
Günden çok.
Halep burada değilse arşın burada. Karşılaştıralım. Eğer gücü kafi gelirse bir montofon da inek vereceğim sana.
Ya gücüne ilgisi yok benim köpeğim, ben ırkından bahsediyorum.
Seninkinin burnu çakal, bacağı çarpık, domruk gibi uzun değil. Benimkinin bir gerimi var.
Ben genellikle kendi köpeğimi tarif edeyim. Bak zaten aslanı görmeye lüzum yok. Aslanı görmeye lüzum yok. Benim köpeği gördükten sonra aslanı görmüş oluyoruz.